Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin isimlerini okuyup kavanozuma kalp atacağım arkadaşlar. Yine üç dört kişi atmış. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben hafta içleri e, video çekemiyorum. Ama hafta sonları son iki günde bir günde üç video atıyorum. Sonraki günde de üç video atarak hafta içi atmadığım videoları tamamlıyorum arkadaşlar. Bundan önceki videomda da kısa bir e, ödev vlogtu arkadaşlar. Bundan sonraki videomda da şimdi okuyacağım bu isimleri defterime yazacağım arkadaşlar. Evet, şimdi isimleri okuyorum. Emine Eylül, Eylül Hira, Zümra ve Asmin. Asmin'e yeniden yaz demiştim. Gerçek ismi Yasmin değil Asmin'miş gerçekten. Teşekkür ederim. Seni buradan kocaman öpüyorum Asmin'cim. Yazmayanlar için e, arkadaşlar yazmayan bayağı kişi var. Ben burada bin üç yüz altmış var. bin üç yüz altmış tane var ama ben normalde bin üç yüz yetmiş dokuz aboneyim. Bir günde kaç abone kazandım ay. Evet, şimdi atalım. Arkadaşlar bu arada ben hafta içleri atamıyorum ya yani video. Bana böyle yazıyorsunuz bu videoyu çek, bu videoyu çek falan arkadaşlar ama ben şimdi e, biliyorsunuz bir tane sürpriz video, paket videoları falan vardı ama arkadaşlar gerçekten şu an onlar yetişmiyor. Biraz bekleseniz ben yani böyle şey yapsam o zaman şey yapsanız gerçekten güzel olacak. Böyle aceleye gelirse çünkü kötü olur arkadaşlar. Ben malzemeleri hala alamadım arkadaşlar. Araba, e, arabayla gideceğiz. Dayımın iş yerinden almak istiyorum. Çünkü orada güzel malzemeler var. Ama hala gidemiyoruz. Vakit <laughs> bulamıyoruz arkadaşlar. Şimdi yarın da e, maalesef yine vakit yok. Çünkü zaten araba da yok arkadaşlar. Araba da tamirde. O yüzden <laughs> gidemiyoruz. Ee, şimdi neyse ben atayım. Siz gene hafta içleri bana öyle şey yazmayın arkadaşlar. Çünkü zamanı geldiğinde ben atayım, daha güzel olacak gerçekten. Şimdi isimleri okuyorum. Emine Eylül'cüm bu kalbi senin için atıyorum. Emine Eylül, seni buradan kocaman öpüyorum. Eylül Hira. Hiralar, Eylüller bayağı aynı neredeyse. Evet. Emine Eylül ve Eylül Hira. Eylül Hiracığım bu kalbi senin için atıyorum. Seni de buradan kocaman öpüyorum. Zümracığım bu kalbi senin için atıyorum. Seni de buradan kocaman öpüyorum. Asmin'cim bu kalbi yine senin için yeniden atıyorum. Seni de buradan yeniden kocaman öpüyorum. Şimdi bunu bin üç yüz yetmiş dokuza tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, bin üç yüz yetmiş dokuza tamamlayıp geldim arkadaşlar. Biz o kadar çok büyük bir aile olmaya başladık ki arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda da arkadaşlar, bu arada bir önceki videomda kısa ödev vlogumu izlemeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videomda da bu isimleri defterime yazacağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma ve videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.